İzmir'in Aliağa ilçesinde yaz konserleri başladı. Gülben Ergen'in konseriyle start aldı eğlence.
Seven severken düşünce gözler her şey olduğu gibiyken, kapı çalarken sabah olurken, nerede nasıldı sorarken, yüzünde yorgunluk, tenindeki o kokusu, biter mi böyle, geçer mi söyle ihanetin acısı.
İlerleyen dakikalarda sahneye çıkan İbrahim Tatlıses, Şafak Sezer ve Gülben Ergen arasındaki diyalog seyirciyi güldürdü.
Beni gördüğün zaman yüzünde güller açıyor mu?
Evet.
Nasıl?
Seni gördüğüm zaman.
O zaman? Aa! Siz bizi yeni mi birbirimize yakıştırdınız? Öbürlerinin hepsi rüya. Bir tek bana söylüyor haydi söyleyin.
Evet çocuklar, ışıkları kapatın, çocuklar uyusun artık. Başka bir yere gidiyor olay.
Gel gel.
Kırmızı da giymiş.
Şafak gülsün diye.
İbo ve Gülben Ergen'in yıllar önce birlikte çektikleri klibi hatırlatan ikili, Haydi Söyle şarkısını seslendirerek dans etti.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle, haydi söyle.